Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squeaky bir K yapma videosu çekiyorum. Bu son bir K'm. Yani bu ana hesabımda yaptığım son bir K'm. Squeaky'm kaldı. Tek bu kaldı. Ve şu an onu yanımdaki kardeşim Yunus'la yapıyorum. Yani kardeşim derken can kardeşim. Hoş geldin Yunus kardeşim.
Hoş buldum. Cristiano Ronaldo.
Teşekkür ederim iltifat.
Nasılsın, iyi misin?
İl-, iltifat için iyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Böyle kupa kasıyoruz değil mi?
Öyledir abi. Oo, kıramadı bak.
Bak.
Ne yapıyor?
Bir K kasmıyoruz. Kupa kasıyoruz. Tamam. Şunu yapıyorsun.
Hop indir Gandhi.
Gol.
Adamsın abicam. Hop ben kaçarım.
Ben bunu direkt kapatıyorum. Size de gol atamaz zaten. Sen de helal.
Nerede?
Bir solda.
Buradayım.
Aa, aa seni görmedim. Pardon. Gol gol.
İnternete bak. İnternete bak. Zaten kurtaramadım da. İnternet çok bok gibi. Bu arada ışınlanmasına gerek yoktu.
Hı hı. La, aa attın mı?
<laughs> Ne enayiler ya. Helal lan.
Beni çekti ama atamadı. Aa, Grif oynamıyordu. Yerinde duruyordu.
Grif.
G- G- Grif abi.
Lan. Aa.
Aa, fil kedi. Fil kedi.
Fake mi? Kardeşim.
Gel abi.
Her şey hesaplıydı ya. Her şey hesaplı.
Şey, tatlı tatlı.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Geliyor. Geliyorlar. Geliyorlar abi.
Arkadaşlar bu arada ben yeni hesabımdan girdim. Kerem'e yardım etmek. Cristiano Ronaldo'ya yardım etmek için iltifat ediyoruz. Cristiano Ronaldo.
Evet kardeşim. Yani yüksek level olmadığı için burada oynanacak. O yüzden yan hesap.
Evet.
Ben bu karakteri bu arada kaç level yapıyorum? dokuz level yapıyorum. Sadece aksesuarı var. Başka hiçbir şey yok. Al şurada göstereyim zaten. Sadece aksesuarı var.
Evet, sana gözüküyor.
Aa!
Eyvah. Pas gelme, pas gelme, pas gelme. Tamam şimdi gelebiliriz.
Şundan kurtulmaya çalışıyorum lan.
Lan duvardan çekti senin attığın pası ha.
Bug mı oldu? Bug mı oldu?
Yok yok, direkt duvardan sekti.
He. Dur geri gidiyorum.
Aa, bir, bir şeyler biliyor he. Duruyor öyle bak şeyin yanında. Aa, atamadı.
Tutamadım topu. O top bana gelmedi. Çok kötü oldu. Aha.
Topa ne oluyor ha?
Kurtardım.
Helal.
Ucu ucuna top mal mal sekiyor.
Sen de al. Ay sen de almamışsın. Attın mı?
Hadi.
Direğe çarpmış be.
Buradayım.
Orada Mortis vardı.
Harbi Mortis varmış ya.
Ben doğuyorum ben. Belki kurtarırım.
Çarpı mı yolladı lan o Mortis? Bakayım bir. Evet. Ben sana şimdi ağzını burnunu sıçarım. Gol mü?
Gol mü?
Ah.
Ah be, tutmuş hiper, hiper basıp tutmuş.
Çok geç bastın.
Yapma. Ya ben dümdüz yürür zannettim, ondan geç bastım. Boşuna ulti kullanmayayım diye.
Bunlar biliyor işi ya.
Aldım bunu.
Vur artık. Topu bu arada uzaklaştıracağım diye öyle attım he. Öldürecekti beni. Öldürdü de zaten.
Aldım.
Oğlum doğmaya bak. Bu nasıl doğuşu? Şuna bak ne biçim internet. Lan Yunus. Yunus. Niye A F K'sın oğlum? Gol mü? Gol. E, Yunus A F K. Yunus. Yunus'un sesi gitti arkadaşlar. Evet. Bu golü de burada yiyoruz ve kazanma serisine elveda ediyoruz mu? Hadi lütfen. Gol! İşte bu be. İşte bu. İnternetim orada nasıl çektiğini görüyorsunuz. Odada oynuyorum hadi. Yunus'tan bir gol gelir bu arada. Hadi almış topu. Mortis'e Mortis'e karşı karşı şu an. Şu an dalga geçiyor herhalde. <laughs> Helal be abi. Kazandık. Zor maçtı bu arada. Bayağı zor maçtı. dokuz yüz doksan dokuz mu? Oha. Biraz şans gülmedi bize. Yunus'un ise dokuz yüz doksan sekiz çünkü aramızda bir, bir kupa farkı var. Yunus herhalde bir sıkıntı yaşadı. Telefon oynuyor ama telefon şey yok. Bak şuraya çok güzel yavaşlatma. O en azından o yavaşlatma en azından bir işe yarıyor bu arada. Pas istiyor. Hemen verelim. Bir daha. Helal lan. Oo no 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 no. No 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 no. Oo sakın ol abi. Sakın ol. Oo lo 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 lo. Bir gol gelse var ya rahatlayacağım şu anda. Oo Yunus bir dakika hemen atıyorum kardeşim. Canı çok az ama. Hemen şöyle bir tarayalım. Oy helal lan sana. Adam yapıyor bu işi. Lay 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 lay. Oha bara bada ay bada ne oluyor?
Hop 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 hop. Nunini punini. İşte budur be. İşte budur be. bir K yapmadan gelmiyoruz Yegan. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu arkadaşlar. Bütün karakterler bin kupa. Sonunda hedefim bitti. Sonunda bitti. Sonunda başardım. Yanımda Yunus ama sesi yok.
Evet geldim.
Sonunda neredesin kardeşim?
Hayırlı olsun abi. Bütün karakterler bir oldu abi. Hepsini teker teker seçip gösterir misin bize?
Şimdi hepsini teker teker, of yüz kırk bir kupa çıkış vermeden
Gösteremez. Evet. Hepsini teker teker göster abi ekrana.
tamam hepsini gösterelim senin için. Evet, bunu dün yaptım. Bunu, şunları.
Bakayım abi. Evet.
Ha, şeyi göster. Ana menüyü mü istiyorsun?
Ha. bin iki yüz elli görüyorsunuz ya arkadaşlar. Adam boş değil.
Şunu maxladım. Bugün maxladım. Bunu bin iki yüz yapmayı düşünüyorum. Bunu da yapacağım. Bunu bugün yaptık. Az önce yapmıştık bunu da. Şöyle hepsini teker teker göstermeyeceğim. Şöyle şöyle göstereyim. Uzun sürer çünkü bayağı var çünkü full. Levellerini görüyorsunuz. sekiz, dokuz, dokuz, dokuz. Bak çoğunlukla dokuz, sekiz. Yani siz de yapabilirsiniz. Geliştirin kendinizi. Görüyorsunuz bak aksesuar yıldız güç yok. Bakın. Bir dakika. Bunlarda, bunlarda olduğuna bakmayın. Bakın mesela şimdi göstereceğim size. Al mister P mesela hiçbir şey yok. Bakın. dokuz level bak hiçbir şey yok. Bak aksesuar. Sadece aksesuar bak. Sadece aksesuar. Bak Hank'i görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Bunu ben baskette yaptım. Bonnie. Bunların hepsi yeni yapıldı. Stu'yu çok önceden yapmıştım zaten. Bak Griff. Lola. Larry ve Lawrie bir level. Pearl. Bunda böyle Tara. Bunların hepsini ben full dokuz level falan yapıyorum. Altından tasarruf edebilmek için. sekiz level. İlk, ilk sekiz level yaptığım karakter buydu. İlk en az yaptığım level karakterim bu Buster'dı. Bir tane etkinlikte yapmıştık. Bunun gazıyla bütün karakterleri yapabileceğime inanmıştım. Ve harbiden de yaptım yani. Bir level Chuck. dokuz level Micho. Micho aslında zor değil. Yani Micho'ya bir şey demiyorum. Ama diğer karakterlere derim yani. Meg. Bunlar da bunları çok önceden ben maksimum level yapmıştım. Bunlar çok eski karakterler yani. Bunlar gelir gelmez ben mesela maksimum level yapmıştım. Chester falan. Sonunda yaptık. Şimdiki
Bunlar kolay değil arkadaşlar. Bunlar kolay değil.
şimdiki hedef üç bin kupalık kutu. Onu yapmaya çalışıyorum ama biraz ben <laughs> sonradan başladım. on bir günüm vardı yani şu an on günüm kaldı. Bin, bine ulaştım neredeyse. Bir deneyeceğiz bakalım. Umarım yaparız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.